hepimiz bir insan olmuşsa sağ olsun sayesindedir. Eğer yani bugün biz herkes bizi seviyorsa sağ olsun sayesindeyiz. Eğer yani herkes bize selam veriyorsa gene olsun bereketiyle sayesindedir. Onun için hiçbir zaman olsun evladına kesinlikle yan bir gözüyle veya kötü bir gözle bakmayın. Onları Allah ile baş baş bırakalım. Resulullah ile beraber bırakalım. Onları gavsa teslim eder. Bizim haddimiz değildir. Bunların haddini vermek haşa. Onun için hiçbir zaman gavsun çocuklarının, torunlarının, evlatlarının tefrikat yapmayın. Tefrikat yapma hakkımız yoktur. Ayrım yapma hakkımız yoktur. O hakka sahip değiliz. Osa o hakka yetkimiz yoktur. Elimizde geldiği müddetçe, ruhumuzda kalbimizde ruh olduğu müddetçe, canımızda canımızda can olduğu müddetçe, canımızda olduğu müddetçe, o aile köle olacağız. O aile biz başımızı yere koyacağız. Bütün Kauş Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler de Gavs'un hakkını ada etmemiz mümkün değildir. Gene değildir. Biz ve siz de ömrümüz boyunca Gavs'un evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir. Ölünceye kadar Gavs'un evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye Onun için hiçbir zaman gavsun torunları isterse erkek tarafı isterse kadın tarafı. Hiçbir zaman yüz çevirmeyin. Doğru çift taraflı hem Resulullah'ın evladı hem gavsun evlatlarıdır. Yoksa derbeyi çift yerde yeriz. Bakınız menzinin şeyhi ne diyor biliyor musunuz? Sanih denilen bu insanların ne kadar yüceltildiğine hep birlikte şahit olalım. Müritleri dizinin dibinde oturmuş kendisi böyle, diz üstü oturmuş etrafında da müritleri var, yani kendisine tabi olanlar. Onlara hitaben diyor ki, ben diyor sizin seyyidinizim, biz Rasulullah'ın seyyidleriyiz, yani onun torunlarıyız. Sizler de bizim seyyid olduğumuz için kölelerimizsiniz, bize kölelik etmek zorundasınız, bize kulluk etmek zorundasınız, çünkü biz seyidiz. Biz Resulullah'ın çocuklarıyız. İşte salih denilen bir insanın, cahil bir insanın, şirke davet eden bir insanın, kitaptan ve sünnetten nasibi olmayan bir insanın insanlığı köleleştirdiğinin ve onları şirkleştirdiğinin en büyük alameti budur. Bu büyük bir küfürdür ve şirktir. İnsanları, müritlerini, üyelerini, bağlı oldukları o insanları kendisine kulluğa davet ediyor. Tattırmaya davet ediyor. Sizler bizim kölelerimizsiniz. Sizler bizim için yaratılmışsınız. Hani İs İsrailoğullarının bütün insanlığa seslendiği gibi sesleniyorlar. Sizler bizlerin hizmeti için yaratılmış varlıklarsınız. Ey biz seyyidin çocuklarıyız. Sizler de bizim yani seyyid olduğumuz için kölelerimizsiniz. Değerli dostlarım. İşte salihlerin yüceltilmesi, kutsanması ve şirkleştirmenin bir başka çehresi bu anlattığım olaydan, anadan çıkartıla bilinir. Peki müritler ne diyordu? Eyvallah, doğru diyorlar. Bugün bu adamın yolunda gidenler ve bunu tasdik edenler şirkleştirmeye vesile olan insanlar değil midir? Şirkin yüzünü çağımıza gösterenler değil midir? Şirkin meşrulaştırılmasına kapı değil midir? Biz bakın ayetin gölgesinde neye değiniyorduk kardeşlerim? Ve ya'budun min dunillahi ma la yedurruhum ve la Allah'tan başka kendilerine fayda ve zarar vermeyen varlıklara tapıyorlar. Bu adamların, bu müritlerin de tapması bu şekilde değerli kardeşlerim. Allah size ve bize böyle bir basiretsizlik vermesin. Bizi doğru yola ilme iletsin kitabı ve sünnetin yolundan ayırmasın, tevhidin vahim çizgisinden uzaklaştırmasın, müminlere böylesine zanim ve cahil efendilerin karşısında basiret versin kardeşlerim. Artık bu ümmetin bu şıkçılıktan, efendicilikten ve tarikatçılıktan kurtulma dönemi gelmiştir. Bu ümmet Kur'an'la, sünnetle kendisini aydınlatmalı. Döşeklerde oturan, koltuklarda oturan böyle insanların şirklerine karşı tavır almalıdır. Yeter demeli, Allah böyle diyor, Rasul böyle diyor, sizin saltanatınız ve sizin şirkleştirdiğiniz bu akideniz ve bize davetleriniz artık bize hayır getirmiyor deyip onlara karşı tavır sergilemeleri gerekiyor. İnşallah Rabbim de bu bilinci bizlere nasip eder. Bizim için Kavsun Köyü, Sultan Hazreti Köyü her an içimize mukaddestir. Toprağı Mukaddesdir, Avukin Mukaddesdir, köpeği Mukaddesdir, Gözü mu, mu, mukaddestir. Hela hela. Kavsun evlatları. Benim için ben onların birer tane kölesiyim. Onların için de köpeğim. Yoktur. Üçüncüsü, Resulullah'ın evlatları gördüğünüz yerde hürmet göstereceksiniz. Devre Resulullah öyle diyor ki, ben iki şey size bırakıyorum. Bir Kur'an-ı Kerim, bir de Ehl-i Beyt'i bırakıyorum. Nur. Onun için Ehl-i Beyt'i gördüğünüz zaman hürmet edeceksiniz. Ahlakı iyi değilse, kötüyse dahi eleştirmeyin, gösterin, geçin. geçir. meşru olursa, para olursa, bu olursa gene yanaşmayın, hürmetinden ama eksik edin. Kesin. Kıymet diyorum, kıymet verin ki Resulullah da size kıymet versin. <laughs> Eğer Allah. Hanisi? Adam bu dediği tüm Allah ta hyuzları şolatacak. Resulullah hem